Gamlara atar kararsız korsa beni. Bir kez olsun ah demem inat için. Aha da kızmışım ben. Bir bakarsın altınla aldatırlar beni. Bir bakarsın şanla, şerefle aldatırlar beni. Oysa altın falan istemiş değilim ondan. Şanla şerefe hele çoktan boş vermişim. Ben bir demirim. Mıknatıstan kaçıyorum. Bir saman çöpüyüm ben. Mıknatıslara yan çizmişim. Ben öyle bir zerreyim ki bütün aleme isyan etmişim. Havaya, toprağa isyan etmişim. Ateşe, suya isyan etmişim. Altı yöne isyan etmişim. Beş duyuya isyan etmişim.